Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte havuç reçeli hazırlıyoruz. Tamam, malzemelerimizi de saymak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, üç adet normal havucumuz var. bir adet de siyah havucumuz var. Ben bu ikisini böyle karışık kullanıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sonrasında şöyle bir su bardağı suyumuz var. Birkaç damla limon suyumuz var. Ve şöyle de arkadaşlar yarım su bardağı kadar da şekerimiz var. Havuçlarımız zaten çok güzel, şeker gibi. O yüzden şekerini az ekliyorum. O zaman artık ben bu güzel havuçları doğruyorum ve hemen sizlerin karşısına geliyorum. Herkese tekrardan selamlar, merhabalar. Havuç reçelimiz servise hazır arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bakın şöyle sizlere de göstereyim. Yani sıcacık ama mis gibi de koktu. Gerçekten kesinlikle bu tarifi deneyin arkadaşlar. Asla ama asla pişman olmayacaksınız. Bu arada belki neden az yaptın diyenler de olacaktır. Çünkü arkadaşlar dolabımda o kadar çok reçelim var ki en sonunda kumkat reçeli yapmıştım. O da var. Yani ziyan olsun istemiyorum. Ben genelde böyle az az yapıyorum. Bol çeşit olsun istiyorum. Çünkü dediğim gibi ziyan etmeyi sevmiyorum. Mutfağın bence bereketini kaçırıyor. O yüzden böyle reçellerimi de az az hazırlıyorum. Bittikçe zaten tekrardan hazırlıyorum. O şekilde artık o zaman yavaş yavaş videomu da kapatmak istiyorum. Ama tabii ki de kapatmadan size bu güzel reçelin kıvamını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle. O kadar güzel oluyor ki anlatamam. Bu arada siyah havucunuz yoksa arkadaşlar normal havuçla da hazırlayabilirsiniz. Oo, bayağıca da bir sıcak bakın. Ay o elim yandı. <laughs> Ama şöyle bu güzelliği de sizlere göstermek istiyorum. Ay arkadaşlar durun, ben bir tabak alacağım, öyle göstereceğim. Bakın şu güzelliğe. Şöyle, evet, böyle daha iyi olduk. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz kıvamını? O kadar güzel oluyor ki. En son şunu söylüyordum. Yani e, sadece normal havuçla da hazırlayabilirsiniz ama siyah havucu kullandığınız zaman gerçekten rengi çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani kıvamı da çok güzel oluyor. O yüzden bence ikisini kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. O zaman artık yavaş yavaş videomu da kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.